I think you wanna come over. Yeah, heard it through the grapevine. Are you drunk? Are you sober?
Her bayan kusursuz bir güzelliğe sahip olmak ister. Kusursuz güzelliğin en önemli noktası ise kişisel bakımdan geçiyor. Şimdi ekranlarınıza kusursuz güzelliğin kapılarını açan bir merkezi getiriyoruz. yedi yıl önce sektöre merhaba diyen Sisa Güzellik Salonu. Sisa Güzellik Salonu profesyonel bir ekiple en son teknolojiyi kullanarak hizmet veriyor.
Biz medikal alanda hızla ilerlemeye devam ediyoruz. Ne kadar hani güzellikmiş gibi gözükse de aslında bazen bu gerçekten ihtiyaç olan bir tedavi. Ee, hem temizlik, hem hijyen, hem görüntü hepsi bir arada olacak.
Şimdi Deniz Hanım, e, lafınızı balla kesiyorum. Şimdi izleyicilerimiz merak edecekler. Yani burada e, ne gibi işlemler yapılıyor?
Neler? Hemen anlatayım ben size. Ee, biz e, lazerle uzun süreli kıl tedavisi, yani e, kesin çözüm diyeyim kıl tedavisinde. E, onun yanı sıra e, akne tedavisi, cilt gençleştirme, e, yüz bölgesindeki kılcal damar tedavileri, leke tedavileri, güneş lekeleri, doğum lekeleri. E, bunun yanı sıra e, ağda bölümümüz de var. Hani her tüy maalesef lazer tedavisi için çok uygun olmadığı için diğer tüylere de hani bir çözüm, e, bir e, yardımcı olabilmek adına aynen öyle ağda bölümümüzde bulundurduk.
Yardımcı olabilmek için.
Ee, biz daha çok hani e, müşterilerimize hizmet verirken işin profesyonel tarafından baktık her zaman. En iyi makinalarla, şu anda kullandığımız son teknoloji, yeni bir makinamız geldi. Biliyorsunuz lazer tedavisi sonucu, e, görüntüsü her şeyi çok güzel ama az da olsa biraz acısı olan bir tedaviydi. Yeni aldığımız teknolojide e, ağzı çok fazla soğuduğu için, yani kristal başlığı, tedavi yaptığımız başlık çok fazla soğuduğu için acıyı yarı yarıya indirdik diyebiliriz.
Dünyanın farklı noktalarında hizmet veren Sisa Güzellik Salonu oldukça geniş bir müşteri profiline sahip.
Äh, ich finde es toll. Es ist nette Atmosphäre.
Sisa Güzellik Merkezi'ne sürekli geliyorum. Burada benimle çok iyi ilgileniyorlar. Ulaşım açısından da çok kolay bir yerde. Sisa Güzellik Merkezi'nden sonra kendimi gençleşmiş ve yenilenmiş gibi hissediyorum.
Äh, Preise sind okay.
Tüm hanımlara da tavsiye ediyorum. Eğer güzel görünmek istiyorlarsa Sisa Güzellik Merkezi'ni tercih etsinler.
Leisten kann im Vergleich zu anderen, sehr hohe Preise haben. Genau im Internet angeschaut, also sind die Preise ganz in Ordnung.